Şimdi söyleyeceğim dokuz şey hayatında muhteşem açılımlar yapacak. Namazı vaktinde kılarsan muhteşem mutlu olursun. Kur'an-ı Kerim'i bol bol ve yavaşça, ağırca okursan huzurla dolarsın. Sağlık ve sıhhat için yer yer oruç tutmak çok iyi gelir. Üzüntülerin için ona yalvarmaktan geri durma. Bol bol dua et. Mutluluk içinse bol bol tövbe istiğfar. Genel anlamda insanlardan kötü davranışlar görüyorsan ve bir içsel huzursuzluğun varsa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim bol bol çek. Hayatında para var, kazanç var ama bereket yoksa bol bol salavat-ı şerif. Ha bu arada teheccüd de kılayım dersen yüzün dünyanın en güzel kremlerine bile beş basacak şekilde nurlu bir hale gelirsin. Vesselam.